Merhaba, ben araştırma görevlisi Mervenaz Şahin. Bugün siber güvenlik programı ile ilgili sıkça sorulan soruları öğretim üyemiz Orçun Çetin hocamıza yönlendireceğiz. Merhaba Orçun hocam, hoş geldiniz.
Merhaba.
İlk sorumuzla başlıyorum. Programdaki fakülte üyelerinin araştırma konuları ile ilgili bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki zevkle. Phishing'den zararlı yazılımlara, zararlı yazılımlardan kriptografiye, kriptografiden siber savaşa, siber savaştan yapay zeka güvenliğine, yazılım güvenliğine, OT güvenliğine, network güvenliğine dayanan uzun, büyük bir spektrumda araştırmalar yapıyoruz. Bunun içerisine blockchain giriyor mu? Tabii ki giriyor. Bunun içerisine siber güvenlikle ilgili her şey giriyor. Vulnerability'ler giriyor mu? Giriyor. Bunların işte malicious takedown'lar giriyor mu? Giriyor. Zararlı yazılımlar giriyor mu? Giriyor. Analiz giriyor mu? Giriyor. Yazmak bile giriyor. Bunların hepsinin araştırmasını yapıldığı bir kurumdayız.
Bu konuyla ilgili olarak programdaki araştırma projelerinde lisansüstü öğrencilerinin çalışmalarıyla ilgili bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki lisansüstü öğrencilerimiz bu bütün konularda çalışmalar yapıyorlar. Hepsi bu çalışmalara işte ya birinci dönem ya ikinci dönem ya derslerini bitirdikten sonra başlıyorlar. Ve de aslında araştırmalarımızın bel kemiği bu öğrenciler. Bu bütün problemler üzerine çalışan bir sürü öğrencimiz var.
Peki aday öğrenciler için danışman seçimi nasıl yapılıyor? Bu konuda bilgi verebilir misiniz? Yani kendileri seçim yapabiliyorlar mı?
Tabii ki kendileri kesinlikle seçim yapabiliyorlar. O konuda hiçbir sınırlamamız yok. Gelirler kendileri seçerler veyahut biz onlara bir teklif götürebiliriz. Öğrencilerimize gidip mesela bu konuda çalışmak ister misiniz diye sorabiliriz. Bizim bir sürü projemiz var. TÜBİTAK projeleri olsun, international projeler olsun, Avrupa projeleri olsun. Bunların hepsinde çalışmalar yapabilirler.
Peki öğrenciler bu programa başladıktan sonra yarı zamanlı olarak bir şirkette çalışabiliyorlar mı?
O kesinlikle. Her türlü firmada çalışabilirler. Hatta şöyle örneklerimiz oluyor. Bazı firmalarda çalışan öğrencilerimiz bize problem getiriyorlar. Diyorlar ki biz bir problem üzerinde çalışıyoruz firmamızda, şirketimizde. Bunu biz burada araştırmasını yapmak istiyoruz. Biz böyle şeyleri tamamen açığız. Ondan çok mutlu oluruz eğer problem getirirlerse bize.
Son sorum da bir adayın başvurusunu değerlendirirken dikkat ettiğiniz kriterler nelerdir? Ve adaylar mülakata hazırlanırken önereceğiniz şeyler var mı?
Tabii ki öncelikle bir programımızı düşünelim. Bu program siber güvenlik programı. Biz siber güvenlikte daha üst düzey insan yetiştirmek istiyoruz. Bunun yüzünden baktığım şeylerden bir tanesi adayımızın bir CS Foundation'ı var mı yok mu ona bakıyoruz. Bu CS Foundation dediğim şey birazcık daha işte hani daha önceden programlama dersleri görmüş mü? Algoritma dersleri görmüş mü? Network dersleri görmüş mü? Bunun gibi CS'de, Computer Science'da foundational dediğimiz şeylere sahip mi? Eğer bunlara sahipse tabii ki biz üzerine siber güvenlik koymamız çok daha basitleşecektir. Ondan daha çok öyle adaylara bakıyoruz. Bunları da tabii ki nasıl belirtebilirler başvurularında? Ne yapabilirler? Bir düşünelim. SOP'larını koyabilirler. SOP'lerini koyabilirler. Statement of Purpose'larını da koyabilirler. Motivasyonlarını da koyabilirler.
Bunları belirtmek için transkriptlerini koyabilirler. Biz bu dersleri aldıklarını anlarız. Ve de mülakata hazırlanırken de tabii ki yine bu foundational background'a hazırlanmaları lazım. Bu foundational background'ın içerisine girecek her şeyden bir soru sorabiliriz. Bunun yüzünden bunlara hazırlanmaları, bunlara bilmeleri bizim için önemlidir.
Çok teşekkürler Orçun Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bugün siber güvenlik programından Orçun Çetin hocamız sorularımızı cevaplandırdı. Çok teşekkür ediyoruz.